Merhabalar.
Merhabalar, yeniden hoş geldiniz bir tanelerim. Çiçeklerimi biraz düzelteyim dedim. Şöyle tahta koyduk. Buraya da daha önce koymuştum.
Çok kişi demişti altlarına tahta koyun diye.
Evet. Hem sıcaktan korunur hem de yer su almaz. Güzel akıl verdiniz bir tanelerim.
Buraya çok yakınsa biraz daha ileri yapalım mı? İyi mi? Şurası çok daralır mı?
Yok be.
Ne dersin?
Şöyle. Daha onları düzeltiriz. Hem sıcaktan korunacak.
Evet.
Bunlara hep işte bir şeyler ekilecek. Heh. Şunlardan da alayım.
Betonu da korumuş oluyoruz o arada.
Hemen de dolu veriyor. Ne kadar uzundu kız bu.
Evet.
Hemen
En uzun buydu.
3-5 çiçek koyduk, dolmaya çalışıyor. Zaten yetmeyen yerlere de tuğla koyuyoruz altına.
Biraz düzeltmemiz lazım yani. Zaten sonra da düzelteceksin sen ekerken, değil mi?
Ekerken onun modeline göre, şeyine göre
Evet, bir sürü daha ortada kaldı.
bir sürü kaldı. Şeyi ağacı bunun arkasına koyarız.
Evet. Onların altında da tuğla var zaten. Maydanozumuzu koydun.
Maydanoz, nane, soğan, sarımsak burada.
Nane.
<laughs> Bunların
Evet. Bunlar zaten bir şeyler ekeceksin, değil mi?
altına da tuğlayla dedim.
Duvarımız da kuruyor. Onların altına tuğla koyarak şey yaparım ben. Hepsinin altına tuğla.
Bak orası da çok güzel, L olan yer.
Evet. Orası değil mi?
Burası da tahta, orada tümden tahta oldu. Alt boşluk artık.
Betonumuzu koruyacağız yani.
Betonu koruyacağız. Sıcaktan da korunacak çiçekler. Su da aksın gitsin alttan su olduğunda, yağmur olduğunda.
Tozunu alması da kolay oluyor. Hani pisliklerini falan.
Evet, bak buraya koyduk, diğer taraf pislik oldu.
Bunları süpüreceğiz. Hava güzelleşti.
Şeyden şu da, bir de sen arkaya bak da gör.
Bak bu tarafa bakalım.
Ha, bir buraya bak, bir de arkaya bak.
Arka tarafta simsiyah oldu. Yağmur geliyor inşallah.
Haydi bakalım, güzel olur.
Bereket, bereket. Ha, ağaçları da arka tarafa koyacağız. Pisliklerimizi de toplayalım. Her taraf pislik oluveriyor ellemeden.
Anında. Ama güzel oldu. Beğendim ben buna. Yine bir tahta bir sıra daha yapabiliriz. Tekrar önüne.
Bak aynen bak ora L ya. Bunun L'nin de devamı şuraya gelsin. Boşlukta daha bir sürü şey var çiçek. Bu da maydanozumuz buna şey gibi, bamya falan.
Bu köşede kalsın onun toprağını.
Burası yüksek. Su tutmuyor bu yüksek yer.
Yani bizim için şurası çok önemli, beton yaptığımız yer. Hemen orası açılma yapmış gibi.
Nere şura mı? Çünkü yaşken basılmış oraya.
Evet.
İlk yaptığımızda.
Ay güzel. Tertemiz olacak. Bunu ben kaldırırım. Birlikte kaldıralım.
Aynen. Onu koyak birlikte.
Şimdi bak, çiçekleri öyle koyacağız da orası çok daralacak. Arkaya mı koyacağız?
Arkasına koyak diyorum büyükleri.
Tamam. Öyle olur.
Şu büyükleri bu arkaya.
İnşallah rüzgardan sesimiz çok kötü değildir.
Aman bir de o var.
Yani mikrofonu getirmemiz gerekirdi.
Aynen.
Rüzgar çıktı.
Rüzgar çıktı.
Konuşmayalım o zaman.
Konuşmuyor. Şunları da koyak.
Hemen. Evet, düzenlememiz şimdilik.
Evet biz düzenledik.
Şimdilik.
<laughs> Büyükler de Nuran'la arkaya çektik. Hepsinin altı hemen hemen bura boş. Arka taraf boş. Onlarda da tuğla var. Şu ikisi var zaten. İçimiz ferahladı. Dam çok karışık duruyordu. Bayağı işi kolaylaştırdık.
Çiçeğimizi göstermiştin herhalde sen.
Evet evet çiçeğimiz zaten dillere destan.
Limon çiçeği. Dalları. Hepsi olmayacak. Hepsi olmaz yani, dökülür değil mi?
Evet evet döküldü. Geçen sene de çok hiç verme. <laughs> İnşallah bu sene verir diye umuyorum.
Değil mi?
Ama geçen sene çok...
Şimdi şöyle de bir tahta ay düşecektim.
Buna bak, bunun bir tane daha oldu mu bura harika olacak.
Şu kadar kısa bir tahta olsa değil mi?
Aynen vardır, ben aşağı evi ararım.
Şunları da yerden kaldıralım. Onların arkasına şey yaptık. Altlarına da tuğla yaptık bunlara da. Teneke nostalji. Raziyeciğim dedi ya, ek diyordu ya sana.
Tenekecimde şey var. <laughs> Yeni dünya bitmiş.
Bir de gül var.
Ya ek gül var.
O yeni dünyamızda verecek. Böyle de buradan kısa bir video olsun. Damı düzenledik.
O da arka bak nasıl beyaz gözükmeye başladı, gördün mü?
Değil mi? Bak gitgide anam şuraya güneş vurdu ya.
Bak.
Orada daha çabuk o beyazladı.
Şurası değil mi? Daha da kurumadı.
Güneş vurunca orası ne kadar güzel oldu.
Şöyle altları boş olacak. Sular rahat gidecek.
Nasıl, beğendiniz mi bir tanelerim? İnşallah beğendinizdir. Şöyle bak şeye vereyim kendimi güneşe. İkindi güne.
Vallahi kusura bakmayın, mikrofonu getirsek iyiydi.
Mikrofonu dedik rüzgar falan yoktu ama rüzgar çıktı. Bir de kireçle uğraşıyoruz ya, mikrofonda arada kediler düşürür dedim. Böyle bugünlük de bizden böyle bir tanelerim. Umarım beğenirsiniz. Çok rahatsız oluyordum. Çiçeklerin bir kısmı burada, bir kısmı burada. Şimdi artık bir düzene girdi. Onları ben tek tek neyin zamanı gelirse ekeceğiz inşallah. Bamya mı? Acebek mi? Mevsimi geliyor mu? Bir de bunu sorayım şimdi. Ne zaman ekilir?
Evet ya, bu fikir verirlerse değil mi?
Ne zaman ekilir? Şu an ne ekilir? Şu an sarımsak soğan ekiyorum zaten. Çok da bir yer yok azalttığımız için. Bir de zaten çiçeklerimiz var. Çiçeklere kıyamıyorum. O çiçekler yine kalacak. Biber.
Onlar evet. Ama çok azalttık yani.
Biber.
Epey azaldı.
Tabii tabii 10 tane falan saksı boşaldı.
Papi.
Aşklarım da takip ediyor bizi. Anam güneş vuran yer çok güzel oldu.
Evet evet, orası. Zaten belli. Arka plan temiz duruyor.
Nasıl görünüyor? Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Beğendiniz mi? Bembeyaz oldu en azından. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın bir tanelerim. Akşam oluyor artık. Güneş batıyor.
Evet.
<laughs> Güneş arkadan yakıyor. Buradan yağmur umuduyla bekliyorum. Hoşça kalın. Bir yerden de bir yavru kedi sesi geliyor. Çok uzaktan çok moralim bozuldu.
Evet ya, ona biraz
Bütün enerjim düştü.
ne yaptığımızı bilmiyoruz vallahi.
Aşağı gittim biraz şuralara baktım, geri geldim. Hiçbir şey yok görünürde. Ön mahalleden geliyor.
Evet.
Kimse duymuyor mu şimdi bunu? Hani ben nereden bulabilirim? Damlarda mı, evlerde mi, bahçelerde mi? Bütün şeyim bozuldu yani, psikolojim. Üzülüyorum böyle ses geldi mi? Yavru mu, büyük mü, ama yavru sesine benziyor.
İnşallah yani üzüldük gerçekten. Kafamız işe veremedik yani kendimizi.
Canım sıkılıyor böyle. Evet ya, çok moralim bozuldu.
Böylece kalayım ben.
Kimse duymuyor mu şimdi bunu yakınlarında? Yankı yapıyor bir yerden.
Şurada kalıyorum. Hoşça kalın.